Buraya siyaset yapmaya gelmedim ama hepiniz biliyorsunuz ki memleketimiz hem kendi içinde hem de bölgesinde sıkıntılı günler geçiriyor. Bu sıkıntıların gönül birliği olmadan, el birliği olmadan, iş birliği olmadan aşılabilmesi de mümkün görünmüyor. O sebeple mutlak surette karşı karşıya bulunduğumuz büyük problemlerle alakalı olarak hem millet olarak bir araya gelmeyi becerebilmeliyiz, hem de siyaset olarak, siyasetçiler olarak kutuplaşmayı bir tarafa bırakıp kucaklaşmayı öğrenebilmeliyiz. Yani bölgemizde savaşlar var, bölgemizde operasyonlar var, bölgemizde mazlum halklara karşı yöneltilmiş tecavüzler var. Daha önceki hatip arkadaşlarım da söyledi. İsrail mezaliminden <clears throat> ve zulmünden bahsetti. Biz millet olarak etrafımızda olup biten olumsuzluklara karşı tarihin bütün dönemlerinde üzerimize düşeni yapmaya muvaffak olmuş bir milletiz. Nerede bir mazlum varsa onun yanında Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve büyük Türk milleti duracaktır. Dost düşman bunu iyi bilmek mecburiyetindedir. İşte o sebeple haksızlıklara, hukuksuzluklara, zulümlere karşı bir milli duruş söz konusu olduğunda parti ayrımı yapmaksızın bütün siyasi partiler bir araya gelmek suretiyle duruşumuzu da dünyaya gösteriyoruz. Geçenlerde biliyorsunuz Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas geldiler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kendisini o kendisine yakışan bir biçimde karşıladık ve ağırladık. Uğurlamasını da doğru bir biçimde gerçekleştirdik. Ama sadece yakın coğrafyalarda değil derdimiz. Uzak coğrafyalarda da soydaşlarımız ve dindaşlarımız zulme uğruyor. Onun bir işareti olması bakımından Mahmut Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde oturduğum sıranın önüne Doğu Türkistan'ın gök bayrağını koydum. Onun da hakkını Doğu Türkistan'daki dindaşlarımızın da ve soydaşlarımızın da hakkını savunmak bizim ortak değerimiz olmalıdır. Dünya değişiyor. Dünyanın değişmesine Türkiye'nin seyirci ve kayıtsız kalabilmesi de mümkün değil. Değişen dünyaya, değişen dünyanın jeopolitiğinden kaynaklı olumsuzluklara karşı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toptancı bir tarih şuuruyla meseleyi kökten ele alabilmesi ve bu coğrafyada şah olması icap eden Türk milletini piyon durumuna düşürmemesi lazımdır. O sebeple Sivaslısıyla, Karslısıyla, Adanalısıyla, Yozgatlısıyla, Ordulusu, Trabzonlu, Trabzonlusuyla, İzmirlisi, Manisalısıyla ortak bir duruş sergilemek için büyük bir çatının altında toplanmak gerekiyor. O çatının adı Büyük Türkiye Cumhuriyeti'dir. Önderi de Gazi Mustafa Kemal'dir.
Sayın Ömer Karakaş Beyefendi'yi bir kez daha buraya yoruyoruz efendim. Koyulhisar Belediye Başkanımız Sayın Enver Yılmaz Bey'in plaketleri efendim. Efendim birlikte bir hatıra fotoğrafı çektireceğiz.